Merhaba, Neden Öyle Oldu ya? Hoş geldiniz. Bugün çok uzaklardan Doğa ile beraberiz. Doğa, nasılsın?
Merhaba Ezgi'cim, çok iyiyim, sağ ol. Ee, seni görmek harika, programına davet ettiğin için teşekkür ederim.
Ne demek, ben teşekkür ederim. Doğa Amerikalardan, Kaliforniya'dan bizimle e, konuşuyor bugün ve e, a, yani ağırladığım için onu çok mutluyum. E, çünkü çok değişik bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum ve e, kariyer değişikliğinde de gerçekten yapmış e, ve bunu erken fark edip ona göre yönelmiş. Aynı zamanda da e, içindeyken fırsatları koklamış ve e, yolunu böyle dizayn etmiş biri. O yüzden e, ben izninizle Doğa'ya sözü burada bırakıyorum. Doğa, biraz böyle hiç seni tanımayan birine kendini anlatır mısın? Hani ne yapıyorsun, nasılsın, e, nerelerdesin, e, ne işle meşgulsün?
Ee, sağ ol Ezgi. Şey, şu anda e, marketingle ilgili belli otomatis- otomatizasyon uygulamaları tasarlayan bir yerdeyiz. Ee, burası Irvine, Kaliforniya. Burası aynı zamanda Amerika'daki en çok dişçinin olduğu yer.
Hı hı.
O yüzden de biz diş doktorlarına bütün pazarlama süreçlerine yardımcı olan Glidewell diye bir şirkette onlara bütün diş ürünlerini, aklına gelecek tıbbi malzemeleri onlara pazarlıyoruz. Ee, burada tabii tahmin edersin ki hava çok iyi.
Hı hı.
Her zaman yirmi beş ile otuz derece arasında değişiyor. Ee, o yüzden e, çok bir şikayet edebileceğim bir konu yok. E, su- suç oranı falan da hani olmayan daha güvenli yerlerinden. O yüzden öyle.
Bu bayağı iyi.
<laughs>
Şöyle, Doğa'yla bizim tanışma hikayemizden bahsederken Sinan'dan tabii ki bahsetmem gerekiyor. Hani e, neden bir de Doğa'yla konuşmak istediğimi anlatmak için. E, yüksek lisans döneminde Londra'dayken e, Sinan'ın arkadaşı olarak tanıştım ben Doğa'yla. Ve e, dünyanın herhangi bir yerinde karşılaşabileceğiniz bir insan, sıfır şaka. E, bir gün bir ülkedesinizdir, Doğa oraya gelebilir. Ya da siz bir yerde eğitim alıyorsunuzdur, Doğa orada denk gelebilir. Ya böyle e, çok hoşuma giden bir e, olayı bu Doğa'nın. Ve biz hani Londra'dayken tanışmıştık. Sonrasında da iletişimimizi koparmamaya çalıştık ve ne mutlu. Bugün de şu anda bu sohbeti yapıyoruz. Ee, Sinan'dan önce seni konuk alabildim. Sinan'a çünkü şey yapamıyorum. Çok yoğun ya da işte hani başka bir ülkeye yerleştiği için tabii ki yeni alışkanlık.
Tabii petrolcü. <laughs>
Aynen, yeni alışkanlıkları var. Dolayısıyla hani ama seni burada ağırladığım için çok mutluyum. Ee, sen benim bildiğim kadarıyla Bilkent'te aslında matematik bölümünü okumuştun, değil mi?
Evet, aslında ben e, tam ne bölüm okuyacağıma hiç karar veremeyen o gruptandım. O yüzden hani matematik sadece ilgi duyduğum ve bana faydası olacağını düşündüğüm bir bölüm diye girdim. Yani çalışmaktan zevk alıyordum açıkçası. Matematik öğrenmekten keyif alıyordum.
Hı hı.
Aslında matematikle de hız- ilgili kısa nasıl bir konu olduğunu size şöyle hızlı, hızlıca geçeyim. Sanal, sanılanın aksine matematik hani hızlı işlem yeteneği olan ya da mantık becerisi iyi olan, e, bir konudan ziyade aslında tamamen ezber gerektiren. Hatta burada Sinan Sertöz hocama bir e, atıfta bulunmak istiyorum. O da demişti ki aslında matematik bir ezber işidir. Sen önce bütün aksiyonları ve kanıtları ezberleyip bunun üzerine yeni teoremleri ya da yeni konuları e, ya da yeni uygulamalı süreçleri yapabilmen mümkün olur dedi. Yani bir siz bir şefsiniz, bir aşçının e, yetenekli olduğu için aslında yemek yapmaz. Öncelikle bütün malzemeleri, ürünleri hangi sıcaklıkta pişmesi gerektiğini bilir ki bunları ezberledikten sonra aslında sanatını konuşturabilir, uygulamaya geçer. O yüzden matematikte böyle bir bölümdü. Ben de buradan e, mezun olunca hani finansa biraz merak sardım. O yüzden quant finance'e girip bir süre bankalarda çalıştım. E, en sonunda kendimi pazarlamada, yazılım pazarlamayla alakalı konularda bulundum. Biraz trend nereye gidiyorsa hani ben de e, hep niş işlerde bulundum. Doğru ya da yanlış diye bir konu yok. Burada sadece bir şekilde fırsatlar beni bu şekilde yakaladı. Ben de şimdilik pazarlama üzerine, e, Martech diye geçiyor. Yazarlama tek, pazarlama teknolojileri üzerine kendimi geliştiriyorum.
Ay, süpersin.
Bu şekilde.
Şeyi sormak istiyorum peki. Mesela hani benim gördüğüm kadarıyla Doğa daha, e, hayata, e, rahat, daha pozitif, daha, e, çözüm odaklı yaklaşan biri. Yani ben senin mesela çok stresli bir anını hatırlamıyorum. Mutlaka ki yaşıyorsundur. E, mutlaka kendi içerisinde hani, emm, zo- zor karar aldığın, kararından emin olamadığın dönemler oluyordur hayatında. Peki mesela senin, eee, klasik soruma gelirsem, neden öyle oldu dediğin bir olay var mı hayatında? Yani şu an aslında mesela benim hayatımda çok şey değiştirmiş. Bunu olumlu ya da olumsuz alabilirsin. Yani illa bir şey oldu ve bugüne geldim, tüh kahretsin falan gibi değil de, eee, evet ya bu hayatta benim aslında belki de dönüm noktammış. Ben şu anda fark ediyorum dediğin gibi. İçindeyken fark ettiğin bir şey oldu mu? Çok genel soruyorum.
<clears throat> Bence bu spesifik bir olayla değil de daha çok, e, belli bir süreci takip ettiğim için olan bir şey. Peki bu ne tip bir süreçten bahsediyorum? Ben, e, ortaokuldan beri çok sıkı tarih kitapları okuyan, dünya tarihini, ülkemizin tarihini dikkatli araştıran biriydim ve bundan keyif alarak okumamın en büyük sebebi, e, okuduğum liderlerin hepsi, yani bu Julius Caesar'dan tutun Otto von Bismarck ve tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'e kadar hepsinin aslında, e, bulundukları konuma nasıl geldiklerini, neler yaptıklarını, nasıl düşündüklerini anlamaya çalışarak biraz kendimden, e, belli şeyler katmaya çalıştım. Mesela bu belli herhangi bir sorunla nasıl karşılaştığına ilgili en güzel cevabım şey olur.
Hı hı.
E, mesela o anki Büyük resme baktığında benim için buradaki en çıkarlı sonuç nedir? İşte ekonomi okuyan arkadaşlar bilir, Pareto denklemi diye bir şey vardır. İşte maximum utility function. Yani senin aslında hayatına giren girdi ve çıktıların öneminden ziyade toplam kümülatif sonuçta ne gibi bir e, şey vereceği, yani bu önemlidir.
Evet.
Ya da Otto von Bismarck'ın dediği gibi realpolitik diye bir kavramı ilk o ortaya çıkarmıştır. Ondan sonra hala günümüzde bunu kullanıyoruz. Dedi ki hani insanların, ülkelerin duyguları ve şeyler olmaz, sadece çıkarları olur. O anki durum için en iyi sonuç olur. O yüzden ben de hani iş hayatımı da e, arkadaşlığı bu arada hariç tutmak istiyorum. Çünkü arkadaşlık e, böyle çıkar ilişkisi <laughs> dolayısıyla yapılacak bir şey değildir elbette. Bunu insanların birebir duygusal ilişkilerinden tamamen kısıtlayarak söylüyorum ama kariyer veyahut da e, genellikle işle ilgili bütün konularda bunu e, uygulamanızı tavsiye ederim kesinlikle.
E, süpersin. Yani, eee, verdiğin örnekler, okuduğun, emm, insanlar mutlaka ki insanın hayat görüşünü tabii ki etkiliyor, yönlendiriyor ve, eee, şeyi ben de seviyorum. O nasıl düşünürdü diye düşünmeyi ya da onun düşündüğünde, zor durumda kaldığında nasıl çıktığını anladıktan sonra kendime alabildiğim bir şey. Çünkü öğrenmenin ilk yolu taklit etmektir ya aslında bir şeyleri denemenin, çözmeye çalışmanın. Eee, önünde yapılmış bir örnek varsa aslında onu deneyerek ilerlemek ve o düşünce sistemini öğrendikten sonra "He, bu bana daha uygun." deyip seçip onu yapabilmek, bence öğrenmek böyle bir şey zaten. İnsan hayatında da sürekli devam ediyor. Eee, o yüzden, hani, eee, verdiğin ins- insanlar, örnekler gerçekten şey, hani, böyle, eee, benim de okumayı sevdiğim, eee, ve merak ettiğim insanlar. O yüzden eğer ki ilk defa duyan varsa ya da, hani, duymuş ama bir türlü denk getirememiş, "Ya, bunu bir okuyayım." deyip kulağının arkasına atmış olan varsa da tabii ki baksın. Mustafa Kemal Atatürk bunlardan biri değildir diye düşünüyorum zaten bizi dinleyenler içerisinde. Ama, hani, Bismarck'la ilgili en azından belki bakmak isteyebilirler. Peki, bir şey sormak istiyorum sana. Eee, kendini sen, eee, yeterince takdir ettiğini düşünüyor musun? Iıı, ya da eee, mesela kendimle gurur duyuyorum şu açıdan, bunu çok iyi yapıyorum ve bu konuda mesela kendimi desteklemekten geri durmuyorum. Düştüğümde de kalkabilirim. Eee, bu konuda, hani, kendime güvenim var diyebilen biri misindir? Çünkü benim gördüğüm kadarıyla mesela Doğa böyle bir insan. Ya, evet olabilir, hayat, hani, nasıl halledebiliriz deyip böyle hemen elindeki böyle tozu silkeleyip ayağa kalkan bir insan.
Tabii, yani, bazı yaşadığımız problemlere verdiğimiz reaksiyonlar tabii ki olayın kendisinin gidişatına göre değişkenlik gösteriyor. Yani, ölüm gibi olaylarda elbette ki verdiğim reaksiyonlar daha farklı veya daha gecikmeli bir şekilde top kendime geliyor olabilirim ama, Eee, mümkün olduğunca eğer işle ilgili bir konuysa özellikle duygularımı kesinlikle baskılamaya çalışıyorum. Hatta bunu baskılama da değil, kendimi telkin ettiğim bazı konular var. Mesela biriyle anlaşamazsanız, sinirlenirse. Emm, bunu sadece karşındakinizle empati yapmak da değil. Sadece kendime hep şu soruyu soruyorum. Hani, şu anda böyle bir durum var. Karşımdakini ikna etmem demek ki mümkün değil. Başka ne yapabilirim? Başka elimden nasıl çözümler gelebilir? Bazı işlerde göreceksiniz, hani, yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Mesela rütbe atlamak istiyorsunuz, promotion istiyorsunuz.
Evet.
İnsanlar bazen şu yanılgıya kapılıyor. Ben çok çalıştım, çok şey kattım ve bir promotion almayı hak ettim. Hayır, bu doğru değil. O şirketin zaten size promotion verecek bir kaynağı da olmayabilir bazen ki bu benim başıma birkaç kez geldi. O tip durumlarda ya yeni bir işe geçerek, eee, ya da en azından bulunduğunuz o işte vaktinizi daha verimli, eee, geçirmeye çalışarak bir sonraki işinizin planlarını yapmak gibi.
Dilek kel.
Çok tatlı. Ya da mesela hani, masa- masanın üstünde çıkan bir kedi var. Hani, bu sorun mu yoksa aslında bu bir fırsat mı? Hani, bazen sorun olarak zannettiğiniz şeyler bir fırsat da, eee, karşınıza olarak çıkabiliyor. Eee, benim nezdimde pazarlamaya geçişim de bir, hani, fırsat oldu aslında.
Evet.
Bir sorun gibiydi. Hani, istemediğim, daha doğrusu ne olduğunu bilmediğim bir, eee, konuydu ama bir baktım burada daha büyük bir fırsat olacağını keşfettim. Eee, tabii ki şans faktörü çok var ama yani, eee, bu şansı yaratırken sizin birazcık zar atmaktan korkmamanız lazım. Size öyle söyleyeyim.
Cüretkâr olan kazanır diyorsun yani genel olarak aslında.
Tabii günün sonunda aslında bence cüretkarlıktan da ziyade doers, yani Amerika'da, hani, doer dediğimiz bir şey var. Sizi iş hayatında başarılı kılan, eee, çok çalışkan ve zeki olmanızdan ziyade aslında bir iş bitiriciliğiniz. Hani, en kısa sürede belli bir sonuca varıp varamamanız. Eee, bu konudaki azminiz bence daha önemli yani ve hata yapmaktan korkmamak da çok önemli bir şey.
Anladım.
Eee, tabii bazı hatalar, hani, işi size sorun verebilir ama genellikle yeni bir fikir denemek istiyorsanız her fırsatta bunu gerçekleştirmek için küçük, eee, denemeler yapmanızı tavsiye ederim yani. Hep kafanızda sorular olsun kısacası öyle söyleyeyim.
Hata yapmaktan korkma konusunda ben mesela daha eee, açıkçası biraz şeydim, nasıl denir? Eee, gerçekten ürken ve bu sebeple çok bir şey ya hatta yapmamaya daha yatkın olan biriydim. Yani bu mükemmel olmaya çalışma, hatasız olmaya çalışma hâli gerçekten çok yorucu ve bir süre sonra aslında sizin üreticiliğinizi de engelliyor. Çünkü hata yaptıkça insan büyüyor bir yerde ama o hataya da sabırlı insanlarla yan yana değilseniz işte o zaman çok sıkıntı.
Evet.
Yani sanki böyle sürekli tepede biri böyle bir giyotin sallandırıyor, eee, tepede ve hani aman şunu yapmayayım, aman bunda hata yaparsam böyle olur diye, eee, o tedirginlikle çalışmak da çok kötü işte. Yani neredeyse mobbing artık bu yani.
Böyle bir yerde çalış
Geçen aslında Silikon Vadisi'ne gitmiştim San Francisco'da. Orada birkaç kişiyle konuşuyordum, girişimci.
Hı hı. Hı hı.
Dedikleri ortak şey şuydu: Yani biz Türkler maalesef özellikle daha çekingen ve daha, eee, az risk alabilen bir grubuz dedi. Yani Amerikalıların falan geneline baktığınızda fark ediyorsunuz ki konuşmanızın ortasında ne çıkardığı bir ürün var, ne bu konuyla hakkında derinlemesine bir bilgi var ama kendini inanılmaz satıyor. Kendini satmak için her yolu deniyor. Hani elinde olmayan bir ürünü aslında neredeyse satmaya çalışıyor. O yüzden, eee, burada bazen daha cüretkar olmak ülkenin kültürel şeylerine de göre çok değişiklik gösteriyor. Yani Amerikalı biri Türkiye'de bence iyi bir girişimci olamaz ve muhtemelen yatırım alamayabilir bu tavrı yüzünden ama bu tip tavırlar Amerika'da çok işe yarıyor.
Hı hı. Hı hı.
Amerikan kültürü buna daha uyumlu, daha cüretkar ve girişimci olmayı daha destekleyen, özgüven şey yapmayı daha teşvik eden biri. O yüzden biz Türkler hep böyle çok eminsek fikrimizden hani oyunu uygulamaya geçelim gibi duru-, duy-, duruyoruz çoğumuz zaman ama bu pek doğru değil.
Evet.
Yolda giderken, e, aslında daha iyi fırsatlar da çıkabiliyor ve aslında denemek şeyden daha önemli. Ama bu tabii ülke nezdinde de çok fark edebiliyor. Her ülkenin bunu kaldırabileceği altyapı.
Aslında çok güzel örnek verdin. Mesela sen dedin ya yolda giderken fırsatlar okumak. Şimdi senin kariyer yolculuğuna baktığımızda aslında matematik okumak, evet bir temel bilim okuduktan sonrasında hani o nereye, hangi dala ilerleyeceğini biraz da, eee, içine girdikçe ve aslında fırsatları koklayarak karar vermişsin ve hep niş işler yaptım diyorsun.
Aynen.
E, buna dikkat ettin yani. Bu aslında, eee, bence, eee, çok evet belki en başta planlı bir kariyer hedefi gibi gözükmese de içerisinde çok planlı bir kariyer. Çünkü girdiğin şeyi evet en iyisini yapıp ha, burada bu, burada bu ihtimal, dolayısıyla bu bana en iyisi gelir deyip oradan ilerlemek. Hani, emm, pragmatist diyerek dümdüz bir şekilde değerlendirmek istemiyorum.
Evet.
Çünkü bunun altında çok daha dolu, akılcı aslında metotlarla ilerliyorsun ve duygusal yetkinliğin var ki belli ki insanlarla iletişim kurarken iş yerinde olduğunu unutmadan, hani o kin gütmeden ama bir taraftan da he, bak burada dikkat etmek lazımı düşünerek ha emm, hareket ediyorsun. O konuda ben tebrik ederim seni. Bu mesela benim, eee, maalesef biraz öğrenmem gereken bir şey oldu çalışa- çalışma hayatında.
Ben de öğrendim aslında.
Şey gibi, bir hata yaparak öğrendiğim bir şey oldu.
Yani <unintelligible> oluyor. Hı hı. Yani <clears throat> Tabii bazen tepki vermeniz de gerekiyor ama tepki verebileceğiniz kanalları iyi gözlemlemek lazım.
Yani hani öyle bir şeydi.
Mesela birkaç kez hani başka kişilerin kovulmasına da sebep olduğum anlar oldu bu arada. Bunu gurur duyarak söylemiyorum ama maalesef, eee, belli durumlarda bazı zayıf halkalardan kurtulmak zorunda kaldığınız şeyler oluyor. Bunu şu an kötü bir şeymiş gibi diyorum ama aslında bu herkesin verimliliğini. Çünkü ben buraya sekiz saat vakit harcıyorsam, eee, karşımdaki kişinin de benim bu sekiz saatimi çalmaması lazım. Bu aslında tamamen karşındakine saygıyla olan bir konu.
Ya, evet, çünkü şeydir, hani, rüt- yani, rütbe doğru bir şey olmadı ama, hani, ünvanınız yükseldikçe sizin altınızda çalışan insanların yapmadığı işlerden de siz sorumlusunuz ve o eksikleri sizin kapatmanız gerekiyor.
Evet.
Şimdi tamam, eee, hani, peer'ında biraz daha bu belki göze batmayabilir ama biraz daha yükseldikçe bu sefer, hani, sorumlu olduğunuz kişiden yüksek verim almanız lazım ki, hani, o iş de yürüsün. Bu sefer, yani, evet, dediğin gibi ben sekiz saat çalışıp bir iş, hani, kapatıp çıkacakken benim dokuz saat çalışmama sebep oluyorsa bir insan, ya, benim onun üstünde hakkım var aslında, yani. Dolayısıyla ben onu, hani, şikâyet belki bir tabir değil ama bu durumdan hoşnutsuzluğum bana sorulursa dile getiririm tabii ki ben de.
Evet.
Ya, eskiden mesela bir "Aman ya, problem olmasın, işte, ekmeğiyle oynamayayım."
Evet, kesinlikle.
falan. Ya, iyi de, hani, bir taraftan bana zarar, yani, benim üstümdeki, eee, şeyi kim karşılayacak? Ben bir de kendimi düşünmezsem beni kimse düşünmüyor. <chuckles> Artık bunu anladığım için biraz daha talepkâr olabiliyorum.
Tabii, bu böyle bir şey iş hayatında kesinlikle yok.
Bir şey
Hı hı.
Emm, çok farklı d- ülkelerde çalıştın. Eee, farklı şehirlerde çalıştın ülkelerin içerisinde, eee, ve gezmeyi seven, böyle, hani, deneyim edinmeyi seven birisin. Dediğim gibi, yani, seninle dünyanın herhangi bir yerinde böyle bir planla karşılaşabiliriz, buluşabiliriz falan. Bu çok güzel bir his. Eee, peki, mesela şeyi hissediyor musun? Ya, işte, hani, hayatımda şu tarihten sonra, işte, bunu bu kadar sürdürebilirim ya da, hani, yok ya, ben yine z- eee, ilk planıma sadık olup buradan hayat beni nereye götürürse ona göre gideceğim mi diyorsun? Kafanda böyle bir daha geniş bir plan var mı? Yani, bakış açını değiştirdin mi aslında? Emm, özellikle çünkü otuz yaşından sonra biraz daha insan ister istemez daha kon- oluyor ya.
Evet. Bence yirmili yaşlarımda kesinlikle, emm, hayat beni nereye götürürse öyle yaparım gibi bir bakış açım vardı daha çok. Hani, arada sırada böyle küçük peak'ler oluyor, işte, bir eğitim alırken ya da bir işte uzun süre kaldıktan sonra artık tamam ben buyum dediğin anlar geliyor ve sonra bir şok yaşanıyor. Farklı bir olay oluyor ve gene kendini bambaşka bir yerde bulabiliyorsun. Şimdi bu süreçte baktığımda yirmili yaşlarımda evet, hayat beni nereye götürürse oraya giderim diyordum ama bir yandan hep bir eee, s- spesifik bir hedefe saplansam mı şeyi de vardı.
Evet.
Bu biraz Ben şuna inanıyorum, yani, yirmili yaşlarda insanın bir şey bilme ihtimali bence yok. Ne yapmak istediğini, hani, çıkan fırsatları doğru değerlendirirse ondan sonra o şekilleniyor. İnsanın kendisini tanıması için aslında güzel bir yaş dönemi. Yani, sen ne konuda yetkinliğin daha fazla, ne konuda eksiklerin var, onun daha iyi farkına varıyorsun, onu daha iyi tanıyorsun. Aslında olgunluk da böyle bir şey. İnsanın kendisini daha iyi, kapasitesini daha iyi anlama ve tepkilerini daha iyi anlama yaşı. Çünkü <unintelligible> Bazı insanlar ne yazık ki daha erken olgunlaşıyor ölümler yüzünden, bazı sıkıntılar yüzünden.
Evet.
on beş yaşında, on yaşında babasını, ailesini kaybeden insanlar da var. Hele savaştaki çocukları hayal bile edemiyorum. Yani onlar maalesef bu süreçleri çok fazla, çok erken yaşta yaşıyorlar. Ama bunun dışında normal bir döngüde baktığında bence otuzlarına geldiğinde insan bir tık daha fikir sahibi oluyor ve eee, o da zaman içinde evriliyor. Yani şu an tam otuz yaşındayım. O yüzden eee, kırk yaşında belki farklı bir konu konuşuyor olacağız seninle ama elbette bazı hedeflerim biraz daha belirginleşti.
Evet.
Daha bir, eee,
Ya, eee, bir arkadaşın olarak söyleyebilirim.
eee
Seni tanıdığım yıldan bu yana en azından benim gördüğüm kadarıyla mesela her gördüğümde daha ayakları yere basan bir insan olurken bir taraftan ama, hani, o böyle, emm, her an benden her şeyi bekleyebilirsiniz tavrını da tutuyorsun. Bu çok güzel bir şey. Yani özü özü kalıyor ama, hani, şeydir ya doğumda insanın bir mizacı vardır.
Aynen. Sürprizi korumak lazım. Evet.
Bir de zaman içerisinde bir karakteri şekillenir. Hani, mesela senin mizacın orada duruyor ama geliştirdiğin karakterinle aslında hep böyle bir adım ileri atıyorsun. Eee, ve böyle insanın arkadaşını görmesi de çok güzel bir şey bu arada. Yani mutlaka senin de bende gördüğün bir şey vardır.
Kesinlikle. Benim için de öyle.
İşte, mesela Sinan bana, işte, çok söylerdi. İşte, artık mesela daha dayanıklı olduğumu söylüyordu. Eee, ence- önceden mesela gardım daha çabuk düşerdi benim. Daha duygusal tepkiler verirdim. Şimdi mesela daha dayanıklı olduğumu söylüyor. Bu da beni mesela mutlu ediyor. Peki, son soruma geliyorum. Eee bana ne tavsiye verirsin? Yani, hani, biz seninle çünkü benim hemen hemen işle ilgili geçirdiğim zorlukları içerisinde ya da çıktıktan sonrasında kariyer hedefleriyle ilgili benzer durumlarda kaldığımızda konuşup "Ya, hani, ne yapacağım acaba, bulmaya çalışıyorum." derken çok konuştuk. Emm, bana ne tavsiye verirsin şu anki izliyorsun da aynı zamanda uzaktan bir de fikir alışverişi de yapıyoruz bazı konularda. Eee, duymak isterim. Geri dönüş
Eee, bence yarattığın konsept çok güzel. Hani, bu şekerliğini ve, hani, tatlılığını aynı şekilde karşındakine çok iyi yansıtıyorsun ve bu sayede belki de bizim normal hayatta bu kadar açık konuşamayacağımız konuları sen daha çok açık ve daha, eee, canlı ve heyecanlı konuşmamızı sağlıyorsun. Eee, hatta eee, geçen aklıma geldi. Bir tane YouTuber vardı. Benzer içeriklerle ünlüleri direkt vesaire gibi kişileri couch talk tarzı bir konseptle konuşturup onlardan ağızlarından laf almasını, hani, bir anda, hani, aslında normalde çok sert bir karakter bir anda yumuşak bir, rahat bir karaktere dönüştürüyor. Hani, bu bence seni kendi personanda öne çıkaran şey karşındakinin eee tavrını ve enerjisini etkileyebilme gücün olması.
Evet.
Bu bence seni ön plana çıkaran bir şey. Ve bunun farkına varmanı isterim. Bunu diğer Formula birle Beyza ile olan sohbetlerim, diğer arkadaşlarımla olan sohbetlerimde de görüyorum. Ee, karşındakinin enerjisini etkiliyorsun ve umarım hani seyircilerimizden birileri de karşına bir fırsat olur da seninle konuşma şansları olur. Onlar da eminim bu değişimi fark edeceklerdir. O yüzden bu çok heyecan verici ve ilginç bir durum açıkçası. O yüzden çok keyifli seninle sohbet etmek.
Evet. Teşekkür ederim. Ya şöyle, e, bence insanın, em, yapabildiği ve yapmaktan keyif aldığı şeyi fark ettiğinde otomatikman enerjisi değişiyor. Ve, em, bu şey gibi yani, bir mumu yakmak gibi. Ve onu yaktığında hani o ışığa ister istemez bakarsın. Belki ısınmak için bakarsın, mum bile olsa. Belki ateşi incelersin. Belki işte o ışığına bakarsın, yanında bir şey yapayım dersin. Ama ister istemez o insan hayatını etkiler. Ee, kendimde iyi olan ve iyi olduğunu düşündüğüm şeylere bakmaya başladıkça ve keyifli bulduğum şeyleri denedikçe, eee, kendimde hissettiğim şey aşağı yukarı buydu bu arada. Bunun birin tarafından gö- çok güzel, çok teşekkür ederim.
Evet.
Eee, hatta bir yerde aslında gizli gücümü ifşa ettin gibi oldu ama hiç sorun değil. <laughs> O yüzden çok teşekkür ederim bu, ımm, dönüşün için.
Açık sözlü olduğunu söylemiştim, evet. <chuckles>
Eee, a evet ama bu, bu çok güzel bir şey. O yüzden bunu lütfen devam ettir yani hiç sıkıntı yok. Kesmeyeceğim de özellikle burayı bu arada.
Aha. Çok iyi, çok sevindim.
Evet, e, ben çok teşekkür ederim Doğa'ya. Hem vakit ayırdığı için hem böyle beni kırmadığı için ve şunu da altını çizmek isterim. Biz Doğa'yla daha öncesinde bir yayın çektik ama tamamen teknolojik, e, bir takım şeylere kurban oldu. O sebeple hani Doğa'yı aslında daha önce tanıyacaktınız siz neredeyse bir on bölüm kadar falan önce. Ama, e, hem sabırlı davrandı hem yani gerçekten, e, hiç kırmadı beni. Çok teşekkür ediyorum geldiği için. E, ve, e, hayatın içinde fırsatları okuyup, e, bence böyle cin gibi olabilen insanların, e, biraz dediklerine kulak vermek lazım. O yüzden Doğa iyi ki geldi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ezgi. Çok güzel. Ağzına sağlık.
Ne demek. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde. Hoşça kalın.
Görüşürüz.